Selam gençler. Bugün sonuç yayınlarının e, Türkiye geneli deneme sınavı B kitapçığının biyoloji sorularına beraber bakacağız. Şöyle bir sorumuz var. E, endokrin sistemin kontrolü ve endokrin sistemle alakalı bir soru gibi duruyor. Aşağıdaki farklı uyarılmalara bağlı olarak hormon salgılayan bezler ve salgıladıkları hormonlar gösterilmiş. Böbrek üstü bezinin öz kısmından adrenalin ve noradrenalin salgılanıyordu hatırlarsanız. Adrenalini söylemiş. Pankreastan glikagon ve insülin salgılanıyordu. Glikagonu söylemiş. Tiroid bezinden tiroksin hormonunun salgılandığını belirtmiş. Ee, bunun dışında bir de kalsitonin hormonu salgılanıyordu hatırlarsanız tiroid bezinden. Ee, bizim burada bizden istediği şey aslına bakarsanız hormon salınımına sebep olan, yani bu hormonun salınımına sebep olan uyarı nasıl bir uyarıdır diye söylemiş bana soruda. Yani bizim adrenalin hormonumuz korku, heyecan, stres durumlarında salgılandığına göre e, bu otonom sinir sistemi kontrolünde e, sağlanıyordu. O yüzden de otonom sinir kontrolü ki zaten e, böbrek üstü bezinin öz kısmını uyaran bir hormon yapısı yok. Hormonu buradan sileriz. E, somatikte zaten olamayacağı için onu da elemiş oluyoruz. Otonomlar kalıyor geriye. Tik atıyorum. Daha sonra ikinciye geçtiğimizde pankreastaki glikagon hormonunun salgılanması bir kere kandaki glikoz düzeyinin azalması neticesinde salgılanır. Kandaki glikoz düzeyi azalır ki pankreas glikagon salgılar ve bu glikagon karaciğerdeki glikojeni glikoza çevirir ve kana verilmesini sağlar ve böylelikle kandaki glikoz düzeyi normal seviyesine çıkartılır. O yüzden de kandaki glikoz düzeyinin azalması olacak ikincisi. Ee, cevabımız çıktı aslında. Son öncülüze de tekrardan son şekil üzerinde de bir yorumlama yapalım. Tiroksin hormonu salgılandığında e, biliyorsunuz metabolik faaliyetlerle alakalı bir durumdu tiroksin hormonunun salgılanması. Hipofizin e, ön lobundan salgılanan T S H kontrolünde salgılanıyordu. Yani tiroksinin salgılanabilmesi için T S H'ın uyarı vermesi gerekiyor. E, T S H da bir hormon olduğuna göre hormonal bir e, durum söz konusu olmuş olacak. Cevabımız E seçeneği diyoruz. Gelelim yirmi dokuzuncu sorumuza. yirmi dokuzuncu sorumuz şu şekilde: iskelet, e, iskelet kaslarına ait özelliklerden biri değildir diye bir soru gelmiş. Bir kere miyoglobin dediğimiz şey hatırlarsanız kandaki hemoglobinin görevi neyse kastaki miyoglobinin görevi de bununla benzerlik gösteriyordu. Yani solunum gazlarının kasa taşınmasıyla alakalıydı. Kasın, iskelet kasına ait bir özellik. Kalsiyum depolama, zaten kemiklerde kalsiyum depolanması söz konusu ki hatırlarsanız işte, e, bunun hormonal durumu da vardı. Kalsitonin, parathormon gibi.
Ee, devam edecek olursak laktik asit üretme. Laktik asit e, çizgili kas hücrelerinde hatırlarsanız laktik asit fermentasyonu gerçekleşiyordu oksijensiz kalındığı durumlarda. E, bu da reaksiyonu devam ettirmesini sağlıyordu çizgili kasımızın. E, bunun dışında asetilkolin sentezlenmesi demiş. Asetilkolin neydi arkadaşlar? Bir nörotransmitter maddeydi. Asetilkolinin iskelet kaslarına ait bir özellik değil de daha çok sinir hücresinden salgılanan bir e, durum olduğunu biliyoruz. Biz nörotransmitter madde olduğu için madde iletiminden sorumlu bir e, yapı, hormon diye söyleyebiliriz. O yüzden iskelet kasıyla herhangi bir ilgisi yok. Tepki organı işlevi görme. Şöyle bir durum vardı hatırlarsanız. Sinir uyarıyı veriyordu. Bu uyarı kasa ya da beze gidiyordu. Yani bizim buradaki kas veya bez durumumuz neydi? E, tepki organı, yani efektör organ olarak nitelendiriliyordu. O yüzden tepki organı olarak da işlev görür diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir diye belirtiyoruz. Gelelim otuzuncu soruya. otuzuncu soruda şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz duyu organlarında böyle sarı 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 diye birçok şeyden bahsediliyor. Ee, vücudumuzdaki farklı organlarda da tabii ki. Burada bize verilen şey duyu organlarının yapısında yer alıp almadığı. Hangisi duyu organlarının yapısında yer alıyor? Biliyorsunuz sarı benek gözün yapısında yer alıyordu. Ee, bu kolin reseptörlerin, yani reseptörlerin toplandığı yer olarak da ifade ediliyordu. Sarı bölge burunda yer alıyordu. Ee, sinirsel iletimin başlaması o bölgeden itibaren gerçekleşiyordu. Sarı cisim dediğimiz şey ise foliküllerin yumurtalıkta yırtıldıktan sonra, yani yumurtlama olayı gerçekleştikten sonra foliküllerin yağ damlacıklarını toplayarak oluşturduğu korpus luteum yapısıdır arkadaşlar sarı cisim. O yüzden o yumurtalıkta yer alır. Herhangi bir duyu organında yer almaz diyoruz. Cevabımız bir ve iki olmalı. Gelelim otuz birinci soruya. Sinir sistemine ait bazı bölümler gösterilmiş. Bu bölümlerin üzerinde, e, ben birkaç tane, e, yani sonuç itibariyle bana bunları sormuş ve ben de ne işe yaradığını yazdım buraya. Talamus, koku hariç biliyorsunuz tüm duyuların toplanma merkeziydi. Ve aynı zamanda uyku durumunda da kapanıyordu hatırlarsanız. Uç beyin istemli kas hareketlerinin kontrol merkezi olarak biliniyordu. Orta beyin işitme ve görme refleksi, yani, e, kulak dikleştirme veya göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi durumu refleks olarak nitelendiriliyordu. Orta beyin tarafından kontrol ediliyordu. Omurilik refleks olayıydı. Omurilik soğanı ise istemsiz hareketler ve içsel refleksleri kontrol ediyordu. Yani hapşurma, öksürme gibi, kusma gibi durumlar omurilik soğanı tarafından kontrol ediliyordu. Bana demiş ki idrarın isteğe bağlı olarak tutulabilmesi. İdrarın isteğe bağlı olarak tutulması istemli kas hareketleri olarak nitelendirilir. Mesanenin etrafındaki çizgili kaslar İdrarın kontrolü sayesinde biz idrarımızı tutabiliriz. E, o yüzden mesane ile alakalı bir durum değil, etrafındaki çizgili kaslarla alakalı bir durumdur ve istemli kas hareketi olarak nitelendirilir. Yani beynin birinci bölgesinde kontrol edilir diye söylüyoruz. İstem dışı mesane kaslarının kasılıp gevşeyebilmesi, yani istem dışı mesane kası, istem dışı işte ne bileyim e, vücuttaki herhangi bir organın, midenin atıyorum kasılıp gevşemesi sonuçta düz kas kontrolüdür ve istemsiz bir kontroldür. İstemsiz kontrolde omurilik soğanı tarafından istemsiz hareketlerde, daha doğrusu işte organlarımızın çalışması, e, belli başlı hayatsal organlarımızın çalışmasında omurilik soğanı etkinlik gösteriyordur. O yüzden cevabımız bir ve dört A seçeneğimiz olacaktır. Gelelim otuz ikinci soruya arkadaşlar. otuz ikinci soruda, otuz ikinci soruda bir grafik vermiş. Ee, hayatta kalma eğrisi grafiklerini vermiş arkadaşlar. Biliyorsunuz e, ekolojide işliyoruz biz bu konuyu. Üç ayrı türe ait canlının hayatta kalan birey sayısını göstermiş. Mesela F canlısı ömrünün ilk dönemlerinde çok uzun süre hayatta kalmış. Daha sonradan da ölmüş. Biz genelde bunlar için memeliler diyorduk. İşte K canlısı için çoğu zaman kuşlar diyorduk arkadaşlar. Hani e, hayatta kalma, ölüm kalım meseleleri yani. E, birbirinin birbirine benzer, yakın olan, doğru orantılı olarak gerçekleşen durum olarak nitelendirilir. B canlısı içerisinde genellikle böceklere örnek olarak veriyorduk. Ne yapıyordu? Hayatlarının ilk evrelerinde hayatta kalma şansları çok düşüktü. Sonradan da hayatta kalabiliyorlardı. Az bir miktarda olsa da hayatta kalabiliyorlardı. Bana bunların ne olduğunu sormamış aslında soruda. Bana burada açıklama sormuş. Grafiği yorumla demiş. F türüne ait bireyler yaşlanıp ölmektedir. Bakın F türüne ait bireyler yaşlanmış, ölmüş gibi geliyor. Değil mi? Yani bu şekilde görünüyor. Ee, ama bunun net, net olarak bu şekildedir diye söyle, söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bütün bireyler yaşlanıp ölüyor diyor. Ama böyle bir şey yok. Burada doğrusal bir şey yok bir kere. Burada hafif aşağıya inen bir eğri var. Yani hayatta kalma durumları illaki hepsi yaşlandıktan sonra ölecek diye bir şey değil. O yüzden bu birazcık yanlış bir cevap. Yani biraz böyle gözden kaçabilecek bir şey aslına bakarsanız. K türüne ait bireylerde yaş arttıkça ölüm oranı azalmaktadır. Yaş arttıkça ölüm oranı da artıyor değil mi? Yaş, ömür şu. E, hayatta kalan birey sayısı da azaldığına göre yaş arttıkça e, o zaman bu da yanlış oluyor. B türüne ait bireylerin çoğu ergen, erken yaşlarda ölür. E zaten bana bunu göstermemiş mi? Erken yaşlarda hop ölmüş. Ondan sonra bir kısmı da yaşamını devam ettirmiş. Yani cevabımız yalnız üç olacak. Doğru olanı sorduğu için. Gelelim bir sindirim sistemi sorusuna. Şöyle hafif kaldıralım.
Bana diyor ki ince bağırsakta sindirim faaliyetlerinin en yoğun olduğu organımız ince bağırsak. Evet, ince bağırsak karbonhidrat, yağ ve proteinlerin sindiriminin olduğu ama bunlara ek olarak da bir de emilimin gerçekleştiği sindirim yolumuz bizim, sindirim organımız diye biliniyor. Ee, işte karbonhidratlardan amilaz ve e, amilaz enzimi pankreas öz suyu tarafından mesela geliyordu. Ee, ve o şekilde ince bağırsakta nişastanın e, sindirim devamlılığı sağlanıyordu. Yağlar yine safra ve lipazla, proteinler e, midede başlıyordu ama ince bağırsakta da devam ediyordu. Bu şekilde bize bir e, grafik sorusu sormuş. İnce bağırsakta gerçekleşen tepkimelerle ilgili hangileri doğru olamaz? Nişasta miktarı, e, sindirimi gerçekleşiyorsa bir kısmı ağızda, kalanı da ince bağırsakta gerçekleşiyor biliyorsunuz. Hatta şuraya şöyle bir not düşmüştüm ben. E ne oluyor? Amilaz ile ince bağırsakta sen, şey, miktarını azaltıyor ve maltoza dönüşüyor. Doğru. Lipaz maltoza dönüştükten sonra maltaz enzimiyle de burada yine e, karbonhidratın sindirimi devam ediyor arkadaşlar. Şuradaki grafik. Şunun devamı şu grafik, yani şu ikisi birbiriyle eş. O yüzden ona da tik atmış olalım şimdi. Lipaz yağın sindirimini sağlayan enzim arkadaşlar. Enzim olduğu için enzim miktarı değişmiyordu. Enzimler reaksiyonlarda kullanılırlardı ama harcanmazlardı. O yüzden bu şekilde aşağı inen, azalan bir grafik göstermesi enzim miktarı için yanlış bir grafiktir. Cevabımız B olacak. Diğer öncülleri de inceleyelim. Tripeptit miktarı. Tripeptit dediğimiz tripeptidaz denilen enzimle ince bağırsakta sindirimi gerçekleşen ve e, dipeptitlere ve amino asitlere dönüşen bir bileşik. E, ondan sonra dipeptidazla onlar da amino asitlere dönüşüyor. Yani bir e, protein yapılı üç tane amino asitten oluşan bir e, yapıdır tripeptit. Ve ince bağırsakta sindirimi gerçekleşir mi? Gerçekleşir. D N A'nın da yine nükleaz denilen enzimle, pankreas öz suyundan ince bağırsağa dökülen enzimle nükleotitlerine ayrışması, yani sindirim olayı gerçekleşir deriz. Cevabımız B seçeneği olacak. Bu grafik bizim için şöyle bir grafik olmalıydı ama öyle olmamış diyoruz. Gelelim otuz dördüncü soruya. Ökaryotik hücrelerde fotosentezin bazı reaksiyonları kloroplastın grana kısmında gerçekleşir. Hangi reaksiyonlardı bunlar arkadaşlar? Işığa bağımlı reaksiyonlar. Değil mi? Işığa bağımlı reaksiyonlarda ne oluyordu? Su kullanılıyordu. Ee, suyun parçalanması olayı söz konusuydu. N A D'ın, N A D P'nin pardon, N A D P'nin indirgenmesi durumu söz konusuydu. A T P üretimi durumu söz konusuydu. Aynı zamanda oksijenin açığa çıkması durumu söz konusuydu. Yani şurada da şematize ettiğim gibi arkadaşlar, grana ışık enerjisinin kullanıldığı, ışığa bağımlı tepkimelerin gerçekleştiği bir kloroplast kısmı. Su bu ışıkla fotolize uğruyor ve oksijen atmosfere veriliyor. Bunun yanında hidrojen iyonu ve elektronlar da çıkıyordu. Daha sonra hidrojenler N A D P'ye tutunuyor ve indirgenme olayı gerçekleşiyordu. Ve A T P de yine fotofosforilasyon ile üretilmiş oluyordu. Oksijen miktarı arttı mı? Arttı çünkü atmosfere çıktı.
A T P miktarı arttı mı? Arttı çünkü A T P sentezlendi. Su miktarı azaldı mı? Suyu kullandım, miktarını azalttım. Doğru. N A D P H miktarını arttırdım mı? Evet, arttırdım. Doğru. Karbondioksit miktarı. Karbondioksit arkadaşlar karanlık evrede yani stromada kullanılan bir bileşiktir. O yüzden de granada karbondioksitle alakalı bir durum söz konusu değildir. Cevabımız E seçeneği olacak. Bence fotosentezin en temel sorularından bir tanesi bu. Gelelim otuz beşinci soruya arkadaşlar. Ee, burada bana belli başlı genetik kavram vermiş ve bu kavramlara göre yorumlama istemiş. Biz bu kavramları sıralayacak olursak kromozom en e, büyüğü, D N A, gen, kodon, nükleotit ve baz şeklinde sıralarız. E, sayısal veriye koyacak olursak da dört, iki, bir, e, üç, altı, beş şeklinde bir sıralama yaparız. Bu şeyden anlayacağım, benim bu sıralamadan anlayacağım. Bazlar bir araya gelerek nükleotitleri, nükleotitler bir araya gelerek kodonları ki üç, üçlü nükleotit dizilerine kodon diyorduk hatırlarsanız. Kodonların bulunduğu kısımlara gen, genler D N A'yı ve D N A da en son kromozom yapısını oluşturuyordu e, hatırlarsak. İşte kromatin iplik ve kromozom şeklinde söyleyebiliriz. bir ve iki e, şöyle numaralı yapılarla ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diye bir soru. bir ve iki protein içermez. Gen ve D N A. D N A'nın yapısında zaten protein bulunmaz arkadaşlar. E bizim e, genlerimiz de D N A'yı oluşturduğuna göre genin de yapısında demek ki protein bulunmuyor demek. D N A'nın etrafında histon proteinlerinin sarılı olması D N A'nın yapısında protein olduğu anlamına gelmez. Bunu unutmuyorsunuz. Ee, devam edelim. Bu doğru. üçte üç çeşit beş bulunabilir demiş. E ne demiştik? Kodonlar ee, üç çeşit, yani üç tane dizilerdir aslına bakarsanız. Ve benim e, üç tane nükleotitten oluşuyorsa kodonum, demek ki baz, bazım da nükleotidimin e, yapısında bulunandı. Şöyle bir şekil çizecek olursak bir nükleotidin yapısında bir tane fosfat, bir tane şeker ve bir de baz grubu vardı. Yani benim nükleotit sayım aynı zamanda baz sayımı da verebiliyordu. O zaman doğrudur diyoruz. altı organik ve inorganik bileşiklerden oluşur demiş. Nükleotit, e, inorganik fosfat, e, şuraya da yazmışım zaten, şeker ve baz yapısı. E, şeker yapısı organiktir, fosfat yap-, şey, evet, fosfat yapısı da inorganiktir. O yüzden bu da doğru olmuş oluyor. Bir çok sayıda ikiden oluşur. Bir çok sayıda ikiden değil, iki çok sayıda. E, bir çok sayıda ikiden oluşur. Bir dakika, yanlış mı okudum? Bir çok sayıda ikiden oluşur demiş. Bir kere bir gen, iki D N A. E burada hangisi daha küçük? Şuradan da bakabilirsiniz. Gen daha küçük. O yüzden de e, gen bir araya geldiğinde D N A'yı olacak. D N A'yı oluşturacak. Burada tam tersini söylemiş. O yüzden bu yanlıştır.
iki çok sayıda altıdan oluşur demiş. E ikiye bakıyorum D N A, altıya bakıyorum E kromozom, E D N A kromozomu oluşturan birimdi. Bu da doğru olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Buraya önceden ben işlemlerini yaptım ki arkadaşlar en azından hani, e, görsel olarak da görebilin. Hani hem de çözümde zaman almasın diye. Gelelim otuz altıncı soruya. Aşağıdaki şekilde bazı organlar arasındaki damarlar gösterilmiş. Ben damarları hemen yerine yazdım. Kalpten akciğere giden akciğer atar damarı. Biliyorsunuz kirli kan taşıyan istisnai bir damardı atar damarlar içerisinde. Akciğerden kalbe gelen akciğer topları. Bu da yine oksijence zengin yani temiz kan taşıyordu. Karaciğerden kalbe giden karaciğer üstü toplar damarla karaciğerden çıkıp alt ana toplar damarla da kalbe giriyordu hatırlarsanız karaciğer içerisindeki yapılar. E, karaciğerden çıkan, e, damardaki hücreler ya da besin ya da artık neyse onlar. Daha sonra karaciğer topları kalpten ne yapıyor? Ee, karaciğere gidiyor. Zaten biz toplar damarları gittiği organın ismine göre, atar damarları ise, e, tam tersi mi olacak? <laughs> Aynen. Atar damarları gittiği organın ismine göre, toplar damarları ise vardığı organın ismine göre nitel, nitelendiriyorduk. O yüzden bu şekilde damarları belirttim ben. Buna göre numaralı damarlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X ve Y damarı küçük kan dolaşımında görev alır. Kalp ile akciğer arasında gerçekleşen dolaşım küçük kan dolaşımıdır. Doğru. Y ve T'nin kan içerikleri yaklaşık aynıdır. Birincisi arkadaşlar, e, Y ve T. Y şurası, T şurası. Yani Y'den gelen temiz kan, e, daha sonra kalpten pompalanıp tüm vücuda gidiyor. O yüzden de birbirleriyle içerikleri hemen hemen aynıdır. Yani bir kısmı tabii ki de, e, değişkenlik gösterir, birebir aynıdır diyemem ama yaklaşık demiş zaten bana öncülde de. Kalbin içinde kan derişimi değişmeyeceğinden birbirine çok yakın bir derişime sahiptir diyoruz. Z ile gelen üre X'te görülebilir. E, Z ile gelen üre, Z ile karaciğerden üre, biliyorsunuz ornitin devriyle amonyak üreye dönüştürülüyordu karaciğerde. Üre geldi, oradan akciğere gitti. Akciğerden tekrar kalbe geldi ve kalpten de tüm vücuda pompalandı. Yani bizim X'te bu üreye rastlamamız mümkündür. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Şuraya birkaç tane açıklaması <laughs> yapmışım aslında ama görünmemiş burada. E, ornitin devri ile karaciğer, kalp, akciğer, kalp, böbrek atarı şeklinde bir dolaşım durumu söz konusu ürenin de. Bir bitki sorusu arkadaşlar. Burada, e, Enine kesiti alınmış bir gövde görüyorsunuz. Gövdede enine kesit alındığında kambiyum varsa bu çok yıllık bir gövde olduğunu gösteriyor bize. Kambiyumun şurası öz bölgesidir. Şu kambiyumdur. Yani B kambiyumdur. Yaş halkası olarak nitelendirilir. Enine kalınlaşma sağlar. Ee, dışarı tarafta yani korteks, şu kısım korteks kısmıdır arkadaşlar. Korteks kısmına yakın olan iletim doku elemanı floemdir. Soymuk boru olarak bilinir. Öz kısmına yakın olan ise ksilemdir. Ee, odun boru olarak bilinir. Odun borular ölü, soymuk borular canlı hücrelerdir diye söylüyoruz. Bu yapılar ile ilgili ifadelerin verilmiştir. Hangisi hangisinin görevidir diyor. Ölü hücrelerden oluşan ksilemdir arkadaşlar. Hemen yanına yazdım K. Bölünen hücrelerden oluşan bizim kambiyumumuz meristem dokudan oluşur. Meristem dokuda e, bitkisel dokularda bölünebilme yeteneği olan tek dokudur. O yüzden buna B yazıyorum. Glikoz gibi organik besinlerin taşınması da, yani besin taşınımı floem denilen soymuk borularda gerçekleşir. O yüzden de buna da T diyorum. Ksilemde ise sadece su ve mineral taşınımı gerçekleşiyordu hatırlarsanız. Cevabımız B seçeneği olacak. Gelelim D N A parmak izi ile ilgili hangileri doğrudur demiş. D N A parmak izi e, durumu hatırlarsanız arkadaşlar e, biyoteknolojik çalışmalarda, genetik çalışmalarda e, yapılan bir yöntemdi. İşte adli vakalarda vesairede kullanılabiliyordu. E, hangisi doğrudur demiş bununla alakalı. Doğrudan bir bilgi sorusu aslına bakarsanız. Tekrarlayan nükleotit dizilerinden oluşur. Tabii ki de doğru. Zaten buna bağlı olarak akrabalık durumları belirlenebiliyor. Adli tıpta kullanılır. Doğru kesinlikle. Bir türe ait bireylerde aynıdır. Hayır, her türün kendine ait bir D N A parmak izi vardır. Ee, ben ve benim kardeşimin D N A parmak izi, e, birbirinin aynısı olamaz. Birbirinin aynısı olanlar tek yumurta ikizleridir diye ifade edilebilir. O yüzden burada bir türe ait bireylerde, yani bu şunu diyor mesela, insana ait tüm bireylerde, tüm insanlarda aynıdır demek istiyor. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Bir tane yine e, zannedersem solunum sorusu. Evet. Bir çizgili kas hücresinde glikozun piruvata kadar parçalandığı glikoliz reaksiyonlarında reaksiyonları sırasında N A D molekülü indirgenerek N A D H molekülünü oluşturur. Evet. N A D H molekülünün laktik asit fermentasyonunda kullanıldığı belirlenmiştir. E, burada kullanıldığında da N A D tekrardan yükseltgenir arkadaşlar. Yani fermentasyonun zaten amacı N A D'ı tekrardan yükseltgemek ve glikolizin devamlılığını sağlamaktır bir nevi. Bakalım, e, buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur demiş. N A D H sarkoplazmada yükselmiştir. Sarkoplazma neydi? Kas plazması olarak biliniyordu. E, sarkoplazmada yükselmiş, yükseltgenmiştir. Doğru. N A D H molekülü hidrojen ve pürüvik asitle birleştir. N A D H molekülündeki hidrojen pürüvik asitle birleşmiştir. E zaten glikoliz dediğimiz şey şu değil miydi arkadaşlar? Glikozun pürüvik asite dönüşmesi olayıydı. E burada N A D molekülümüz N A D H'a dönüşüyordu.
E bundan sonra benim laktik asit fermentasyonum gerçekleşiyordu. E buradaki hidrojen pürüvik asitle birleşecek ki N A D burada, yani N A D H molekülü tekrardan N A D'a dönüşebilsin. O yüzden buradaki hidrojen pürüvik asitle birleşmiştir. Doğru bir öncüldür. N A D H molekülü E T S'ye taşınarak A T P ve ısı üretiminde kullanılmıştır. Birincisi fermentasyon olaylarında E T S görev almaz arkadaşlar. O yüzden bu yanlış bir öncüldür. Cevabım bir ve iki olmalı. Gelelim son soruya. Son soru aslında çok temel, bitkilerle alakalı çok temel bir soru. Çok yıllık odunsu bir bitkinin yaprağında bulunan yapılardan biri değildir diyor. Bir kere arkadaşlar yaprakta meristem hücresi, ikincil meristem hücresi diyor burada. İkincil meristem hücresi dediğim şey bir nevi, e, pardon, kambiyum yapısı. Yaş halkası yani. Ve yaprakta kambiyum bulunmaz. Ama bunun dışında yaprağın epidermisinde, epidermisinin farklılaşmasıyla stoma, epidermisinin farklılaşmasıyla hidatot denilen su savağı bulunabilir. Bunun dışında yaprağın enine kesitini aldığımızda palizat ve sünger parenkiması, mezofil tabaka olarak nitelendirilen, ayrıca, e, özümleme parenkiması olarak da bilinen yapı vardır. Yaprakta fotosentez gerçekleşir. İletim parenkiması, e, muhakkak yaprağın ortasındaki damar kısmı var ya arkadaşlar. Bu damar kısmının, e, işte besinler buradan geliyor ve buradaki iletim parenkimalarına geçerek işte özümleme parenkimasına gidiyor. Yani iletim parenkiması sonuçta yapraktaki dolgu doku hücreleri arasında ya da, e, iletim doku elemanları ile bu hücreler arasında, yaprak hücreleri, hücreleri arasında madde iletimini sağlıyor. O yüzden bu da bulunur ama meristem, ikincil meristem hücresi dediği şey kambiyumun oluşması demektir ve yaprakta kambiyum yoktur. Doğrudan bir bilgi sorusu ama basit bir bilgi sorusu bence. Net bir soru. Cevabımız C seçeneği olmalıydı. Ee, bu şekilde arkadaşlar biyoloji sorularımız. Umarım sınavınız güzel geçmiştir ve güzel not, netler yapmışsınızdır. Kendinize iyi bakın.